Merhaba, Piapiri'ye hoş geldiniz. Yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu seriyle yatırım dünyasına adım atmanızı sağlayacak temel bilgileri paylaşacağız. Bu serinin amacı sizi finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaştırmak. Bugün ise yatırımın ne olduğunu ve neden yatırıma başlamamız gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Piapiri, piyasanın piri.
Öncelikle yatırım nedir? Yatırım, bugünkü paranızı gelecekte daha fazla değer kazanması için kullanma sürecidir. Hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul ve daha pek çok farklı varlık türü aracılığıyla yapılabilir. Amaç paranızın zamanla büyümesini sağlamaktır. Peki neden yatırıma başlamalıyız? İşte başlıca nedenler. Enflasyona karşı koruma. Enflasyon paranızın satın alma gücünü azaltır. Yatırım yaparak paranızın değer kaybetmesini önleyebilirsiniz. Örneğin bankada birikim yapmak yerine hisse senedi veya gayrimenkule yatırım yaparak enflasyon karşısında paranızın gücünü koruyabilirsiniz. Geleceğe yatırım yapma. Yatırım yapmak, geleceğiniz için bir güvence oluşturmanın en etkili yollarından biridir. Düzenli ve bilinçli yatırımlar sayesinde uzun vadede finansal özgürlüğe ulaşabilirsiniz. Bu da size daha bağımsız bir yaşam sunabilir. Pasif gelir elde etme. Yatırım yaparak pasif gelir elde edebilirsiniz. Pasif gelir, aktif olarak çalışmadan elde edilen gelirdir. Örneğin hisse senetlerinden elde edilen temettüler veya kira gelirleri gibi. Bu zaman içinde mali güvenliğinizi arttırabilir ve size daha yüksek bir yaşam standardı sunabilir. Bileşik getiri. Para kazanma stratejileri arasında bileşik getiriler önemli bir yer tutar. Bileşik getiri, kazancınızın yeniden yatırım yapılarak daha fazla kazanç sağlamasıdır. Bu şekilde paranız daha hızlı bir şekilde birikebilir ve büyüyebilir. Örneğin hisse senetlerinden elde edilen temettülerin tekrar yatırıma dönüştürülebilmesi, paranızın daha hızlı büyümesini sağlar. Finansal okuryazarlık ve bilinçli kararlar. Günümüzde finansal okuryazarlık büyük önem taşıyor. Doğru finansal bilgiye sahip olmak yatırımlarınızı daha bilinçli ve güvenli bir şekilde yönetmenizi sağlar. Sürekli olarak finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için çaba göstermelisiniz. Yatırım yaparken riskleri yönetmek ve bilinçli kararlar almak çok önemlidir. İşte bu noktada Piapiri devreye giriyor. Sizlere en doğru bilgileri sunarak yatırım yolculuğunuzda yanınızda oluyoruz. Bu videoda yatırımın temel tanımını ve neden yatırıma başlamamız gerektiğini ele aldık. Bir sonraki videoda borsada yatırımın avantajları ve neden borsa yatırım yapmamız gerektiğini konuşacağız. Piapiri kanalına abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yatırımcı olmanın ilk adımını Piapiri ile atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.